Arkadaşlar ben Arda. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Serinin adı SimCity. Bu arada benim şeyden oynuyoruz. Kaan da çekecek.
Evet. Ben daha gelişeyim arkadaşlar.
Evet. Yeni yani sıfır yapıyoruz.
Aynen. Evet arkadaşlar, ben de Arda'nın çarını alıp ben de onun çarından çekeceğim. Ama ara sıra da kendi çarımdan çekeceğim arkadaşlar.
Evet.
Çünkü bazen güçlü çar falan.
Arkadaşlar Clash of Clans ve Clash Royale istiyor musunuz?
Al bunu. Aa.
Miray yine yanımızda.
Evet.
Bu arada biz stok yapıyoruz. Hı?
Niye onu dedin ki?
E yapıyoruz işte. Video stoğu yapıyoruz.
Yani. Evet arkadaşlar, bugün buluşmamız bazen zaman alıyor arkadaşlar.
Kanka internet mi gitti? Bir bakar mısın?
Bakıyorum. Var kanka.
Ha, tamam tamam.
Ha, doluyor doluyor. Tamam doluyor. Miray vurma. <laughs> Miray vurma. <laughs> Kafana kırarım. Heh, başladı.
Evet. Sadece <laughs> şu yol var ya. İşte şu. Dört yol yapıyoruz işte.
Buraya kadar yol çek diyorsun.
İki şeritli. Şimdi ev.
Evet, iki. Evet Arda. Bence en sona koy.
Bura.
Hı hı. Aynen. Kanka o da
Ya direkt başlar başlamaz sıcak asfalt mı olur ya? <laughs>
aynen ha, sıcak asfalt direkt.
Para bayağı var.
Aynen ama Arda sana bir şey söyleyeyim mi? İleride çok para sıkıntısı çekeceksin.
Evet, biliyorum.
<laughs> Benden görüyor. Zaten ne kadar para sıkıntısı çektin.
İnşallah. Evet. Ticari binalar.
Kanka onu şeye yap.
Bura.
O tarafa yap da ilk başa yap onu da. Kanka kamyon falan malzeme getirme olayı oluyor bazen.
Hemen direkt getirsin zaten.
Ya fabrikandan alıyor falan bir şey getiriyor buradan bazen. Çivi. Çivi üreteceksin kanka şu yaptığın yerde. Aynen. O
Lan. Ah. Şimdi.
tamam kanka. Ya da boş.
Şimdi.
Birazdan kanka ya. Bak oldu. Toplamak için çivilere dokun.
Evet, ne yapacağız şimdi? Ne istiyor yine? Bina.
Ev yap. Aynı yere.
Hı.
Evet. Kanka bu oyunda düzen çok önemli. Çünkü Clash of Clans'taki gibi her şeyi kaldırıp düzen yok.
Evet. Aynen.
Mesela şu an düzende de çok sıkıntı çekiyorum arkadaşlar.
<laughs> Kaan o yüzden buralara fabrikaları kurdu.
Yo, o bilerek kanka.
Ya.
Kirlilik oluşturuyor fabrikalar arkadaşlar, o yüzden.
Evet, elektrik sıkıntısı geldi. Süper.
Karanlıktan korkuyorum lütfen falan filan arkadaşlar.
Elektrik.
Elektrik. Evet, iki tane lazım. İyi ki, iyi ki, iyi ki.
Kömürü
Kanka onu yol yapabiliyor mu?
arkaya çekelim.
Bir baksana, yol yapabiliyor mu? Ha, yapabiliyorum.
Yaptım.
Uzak çek kanka.
İki şeritli yol
Aa, yap
yapılmaz.
yapılmıyor iyiler.
Ne oldu?
Kanka. Sonra biz yol çekeriz. Rastgele bir yere koy da. Ama evde tek onlar için ayrı bir yer yaparız.
Şuraya, şuraya koysam olur mu?
Koyamıyorum kanka.
Ha, koyayım.
O zaman hiçbir şey yap.
Arkadaşım. Şarjım var biraz lütfen.
Evet, yaptık şimdi arkadaşlar.
Diyor elektrik var, korkma çıkar. Bunun sonu geldi.
Balonyo, balonyo, balonyo.
Teşekkürler Bay Başkan. Ne zaman ismimizi yazıyoruz?
Birazdan. Birazdan bak fabrikayı kur diyor.
Yapma be.
Fabrikayı şimdilik en köşeye koy, sonra yol çeker.
Ya oynama Miray.
Bir şey olmaz be kanka. Aynen o e çek.
<laughs> Zıbarıyorlar burada.
Annem kobanamıyorum.
Bir şey bakacağım kanka.
Hı.
Kobanamıyorum.
Bir dakika, fabrikaya dokunacağım ya.
Trolleme arkadaş ya.
Dur şunlar bir olsun.
<laughs> Bu kadar hızlı olmuyor.
Aynen bir dakikada oluyor aslında demirler. Gene hızlı.
Simlerin ellerini yükselt. Sim diyor burada.
Evet, evlerini yükselteceğiz arkadaşlar.
Yükseltek.
Bende üç dört tane gökten var.
Evet. Kaan kaç da verdin sen?
Ben mi? on üçe atlayacağım kanka, on ikiden.
Yani bu kadar şimdi kolay level atlıyoruz ama iki levelde salsak ya abisi.
Yani ya aynen aynen. ikide de
Sim hepsi.
Arda senin oyun biraz.
Bilmiyorum.
Bak şimdi bak şu
Tuttun mu be?
abi bir güzellik çek ona, su da çek.
Şu şey yapmayın şimdi mi?
<laughs> Yok yok, kanalizasyon bayağı ileride. Yok kanka, o kadar ileride de değil.
<laughs>
Tıklayamadım, boş ver.
Harika.
iki yüz kat daha güzel.
Bir dakika.
Evet.
Yüz yüzde işareti var. iki yüz. Yüzde iki yüz. İlk ne? Ha kanka arkadaş. Aynen onlara çıkıyor.
Daniel'in şehri.
Evet arkadaşlar, biz Arda ile hem dönüşümlü olarak ben size vereceğim.
Aynen. Yani metal verecek.
O yani. Aynen ben Arda da arkadaşlar kısmından girecek, alacak.
Alacağım.
Hem de düşük fiyata satarım Arda'ya.
Aynen, kazıklamaz kardeşim.
<laughs> bir liraya satacağım lan sana.
<laughs>
O şey var.
Kanka.
Çivi çazma.
Hadi bakalım. Benimki biraz kasıyor sanki. Ziyaret etmeyi
Evet arkadaşlar, yakında Basket Battle diye bir oyunda cezalı challenge yapacağız arkadaşlar.
Challenge. Evet.
Ve facecam'li olacak bu da. Ne yapalım? Yanık
Lan
YouTube şey. Arda kaç dakika olmuş bir bakar mısın? sekiz dakika.
sekiz. Oldu.
Yöne binası inşa edeceğim. Aynen.
Nereye?
Belediyesinin şeyini koy, o zaman daha mutlu oluyor. Aynen aynen oraya koy.
Ada. Ada nak.
Hem zaten o kirlilikten falan etkilenmiyor.
O.
Tutsana.
Tamam, tıkla.
Sus.
Tutsana.
Ha, şu fabrikayı şuraya çeksene.
Çekebiliyor musun?
Çekiyoruz çekiyoruz.
Tutsana.
Miray bir Miray bir dakika. Senin yüzünden bir şeye dokunamadım lan.
<laughs>
Ya bir dokunamıyorum.
Ama. <laughs>
Bug is coming.
Miran.
Elemi.
Elleme.
Is coming. Eh.
Küçük. Tamam.
Aynen bak gör. O binası. O.
Siper bir sanki.
Serbest bırak.
Emin misin?
Dur yapma. Onları büyük. Vay be. Çok.
Arkadaşlar biz diye mi bilmiyorum.
Videodayız. Koysana.
<laughs> Ben kararsız kaldım.
Göster. Ne istiyorsun kardeşim? Ya hayır.
Sen ilk baş verdin mi?
Hayır. Hemen vermedim.
Evet. Şey atla.
Seviye atladık.
Ve bitti tutorial. Kalp şekli olmuş. Kurayım mı?
Ha geri üret. Kuracağız da kanka. Bir dakika. Şimdi serbest bıraktı ya.
Yol çekek.
Aynen direkt bir yol çekeceğiz. Şuradan dönelim istersen. Oo. Ha unuttum dur. Direkt şuradan dönsek mi yoksa? Ya abi nasıl ilerletmiyor?
Artistik de asıyor şuradaki adam.
Yapamadım.
Ee?
Bak. Şöyle gideceğiz.
Oha. Buradan dönüyoruz değil mi?
Git. Full sona kadar çek kanka. Za.
Fuck shit.
Dur dur en kolay yolu. Ver. Versene.
Ne olur gel diyorlar. Aa şeyim var.
Böyle. En kolay yol. Kasmana ya. Ya küseceğim. Bana ne ya?
Bir de çok büyük şehir yaptığımızı düşünemiyorum.
Sıkıntı oldu. Ya abi, ha, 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 ne oldu şimdi? Ne oldu? Şöyle geçeyim. <laughs>
İyi. Tamam.
Böyle yavaş yavaş yapacağız herhalde. Aynen böyle herhalde.
Buraya mı kuruyoruz?
Ben kanka buraya koydum. Koydum.
Aa, suyumuz da bu demek.
Lan gelmiyor.
Ya bir de ok.
Şöyle bir yapsak şuraya fabrika sığıyor mu? Öyle burada olacak. Aynen buraya iki tanelik yere oluyor. Tamam.
En popülasyon düşüyor. Binalar popülasyon falan düşüyor diyor.
Ne? Evet arkadaşlar ben aynen.
Tamam.
Aynen arkadaşlar. O alanlar. Şurası da fabrika alanları. Ne dersiniz? Güzel oldu mu?
Ha, atladı. Kapattım.
Tamam. Şöyle. Ücretsiz fabrikalarım.
Bu beleş.
Yakında bu büyükleri de gelecek ama bunlar paralı olacak biliyorsun değil mi abi?
Evet maalesef.
Arkadaşlar bende şu an seri üretim fabrika var. yedi bin liraya oluyor tanesi gördüğünüz gibi.
yedi mi değil ha.
Ama bak şu güzelliği var. Lan on iki, on ve sekiz diye düşüyor arkadaşlar.
Bak buna bak. Sonuncuya bir göster.
Teknoloji fabrika ama neden yüksek olduğunu kirli. Arda istersen burada bir
Kaç dakika kaldı hemen bak, bir bak. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna kadar.
ee,
Bay bay.
bye bye.